Merhabalar. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin en çok konuşulan isimlerinden biri İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu'nu konuşacağız. Ekrem İmamoğlu'nun seçim dönemi yaptığı algıyı o ve bugününü konuşacağız. Hatırlarsınız, Sayın İmamoğlu seçim öncesi vaatlerinden biriydi. İstanbul kaynaklarını %50 artıracağız demişti. Bugün dünyanın en prestijli belediyelerinden, dünyanın en önde gelen belediyecilik ve hizmet kurumlarından biri olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi iflasın eşiğinde bir noktada. Ve bu kurumun belediye başkanı sıfatını taşıyan Sayın İmamoğlu'nun her gün meclise dilenir gibi yeni bir borçlanma talebiyle geldiği bir dönemden geçiyoruz. Bir de tüm bunları bir tarafa çekiyoruz. Meclisin içerisinde AK Parti grubunun borçlanmaya izin veririz ama bunun bir şartı var. Yani siz yapmış olduğunuz yatırımları bir gerekçeyle, yani siz metro yapımı noktasında, bir hizmet üretme noktasında borçlanma talebiyle gelirseniz bunun karşısında durmayacağız söylemine rağmen her fırsatta Ekrem İmamoğlu'nun borçlanma talebini nakit ihtiyacımız var şeklinde talep etmesinden kaynaklı bir süreç işliyor. Açıkça ifade etmek gerekiyor ki Sayın İmamoğlu göreve geldiği günden beri metroların %90'da durma var. Yani çalışma faaliyetler durmuş durumda. Baktığımız zaman yine çöplerin toplanmasından fiziksel yatırımlara birçok faaliyeti durmuş durumda. %50 kaynağı nasıl yaratmayı, nasıl oluşturmayı hesapladığını da ekstra soracağız ama şimdi pandemi süreci gibi bir olağanüstü süreçten geçiyor İstanbul. Haliyle böyle bir durumda taksicilerin %30 kapasiteyle çalıştığı bir dönemde 6000 taksi plakasıyla yine Sayın İmamoğlu gündeme gelmişti ve taksicilerin bu konuda çok sert bir tepkisiyle karşılaşmıştı. Buradan açıkçası sormak istiyorum. 6000 taksi plakasıyla Sayın İmamoğlu seçim döneminde kendisine destek çıkan HDP ve İYİ Parti'ye bir rant olarak peşkeş mi çekmek istiyor? Bu konuda kamuoyunun bilgilerine sunuyorum. Yine geldiği günden beri bir mağdur edebiyatı ile algı yapmaktan başka hiçbir çalışma yapmamış Sayın İmamoğlu'nun seçimi kazandığı gibi İstanbul Yeni Kapı Meydanı'nda her kurumun içerisinde her makamın iki aracı var diyerek İstanbul Büyükşehir'in bütün kiralık araçlarını sergilemişti. Ve çok geçmeden hemen ardından binlerce aracın kiralanma işlemini yaparak hangi algıyı oluşturmaya çalıştığını sormak istiyorum.
Madem böyle bir ihtiyaç yoktu neden sergilediniz? Eğer ihtiyaç varsa neden böyle bir algı yapma gereksinimi hissettiniz? Bunu özellikle sormak istiyorum. Yine göreve geldiğinde vermiş olduğu en önemli vaatlerden biri toplu ulaşım, su ve İGDAŞ'tı. Yani bu konularla ilgili insanların üzerinde önemli bir yük olduğunu ve ciddi fiyatların yüksek olmasından kaynaklı bir şikayetin olduğunu dile getirmişti Sayın İmamoğlu. Şimdi bugün baktığımız zaman İGDAŞ'tan su faturalarının toplu ulaşıma, yani nereden bakarsanız %50'nin üzerinde zamların geldiğini ve bu zamlara da fiyat güncellemesi adı altında bir isimle algı oluşturarak bir süreç yönetmeye çalıştı. Şimdi neyse biz sonuç olarak yani bir süreçten geldi. Ben video içerisinde de İstanbul Büyükşehir'in meclisinden toplantısından bütün grubu olan başkanların bir video görüntüsünü de videomuzun içerisinde vereceğiz ama asıl konuya geleceğiz. Yani Sayın İmamoğlu burada siyaset yapmaktan hizmet yapmaya vakti olmuyor. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. İstanbul halkı pandemi gibi bir süreçte bugün hükümet yatırımları olmamış olsa sağlıktan gıdaya kadar birçok noktada bu halkın bir mağduriyet içerisinde olacağını hatırlatmak istiyorum. Sayın İmamoğlu gerçek gündemine, asıl gündemi olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönmeli ve sağa sola sataşmaktan, algı ve psikolojik harekat yönetmekten vazgeçmeli. Bu belediyeyi o itibarlı hak ettiği hizmet kurumu noktasında geri itibarına kavuşturmalı. Aksi halde İstanbul için önümüzdeki süreçte bu tarz bir hizmet noksanlıklarının halka çok ciddi yansımalarının olacağını hatırlatmakla beraber süreci yine kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.
Biz burada kimseden bir sadaka istemiyoruz. Bir kere bunu anlayalım.
Gerçekten bu mecliste ilginç anlara tanıklık ediyoruz. Borçlanmanın ne kadar da kutsal bir iş olduğunu arkadaşlardan büyük bir heyecanla dinliyoruz.
Seul Belediye Başkanı ile yaptığımız görüşmede yerel yönetimlere aktarılan kaynak 135 milyar dolar.
Yerel yönetimlere aktarılan kaynak 135 milyar dolar. Şu an Türkiye'de yerel yönetimlerin kasasına girecek bir para henüz tanımlanmadı bütçe tarafından.
Evet, biz bu kenti 25 yıldır yönettik ve 25 yıl bu kenti yönetirken hamdolsun her gününde bu kentte taşı taşın üstüne koyduk. Biz bu şehirde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bırakmış olduğu çöp dağlarını ortadan kaldırdık. Biz bu şehirde akmayan suları akıttık. Bu şehirde kokuşmuş, çekleri artık itibar görmeyen belediye kurumlarını ortadan kaldırıp dünyada en önemli liglere çıkmış bir kurum haline getirdik.
Efendim geçmişte o yapmıştır mı? Yanlış yapan yanlış yapana aittir kardeşim. Kim yapmışsa, hangi parti yapmışsa umurumda da değil. Her kim yapmışsa onu da söylerim yani, sorun değil.
Hani bu kentin bütçesini %50 artıracaktınız. Haydi pandemiden dolayı %10 artıraydınız. Nerede bu gayretler?
Bu büyük yanlış. Pandemi bünyesinde bu büyük yanlıştır. Çünkü sizin vereceğiniz borçlanmadan sonra şu kapıda çantasıyla, parasıyla bizi bekleyen bir finans kuruluşu yok. Biz arayacağız, bulmaya çalışacağız. En uygun koşullarda borçlanmaya çalışacağız.
Ne olduğu belirsiz, tanımı olmayan, niçin kullanacağınızı bilmediğiniz bir borçlanma talebiyle bu meclise gelerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi dünyanın örnek bir kurumunu bataklığa sevk etmenize müsaade etmeyeceğiz. Bu kurum İstanbul'un örnek bir kurumu olarak kalmaya devam edecek. Sizin yanlışlarınıza milletin verdiği güçle burada hayır demeye devam edeceğiz.
Bulduğumuz bu paralarla mecburi yapmak zorunda olduğumuz işleri bırakın, geçmiş yıllardan olan borçları ödemek için bunları yapmak zorundayız.
Ey İstanbullular! Bunu bataklığa sevk etmeyi karartmak isteyenlerle İstanbul'un geleceğini aydınlığa taşımak isteyenlerin platformudur.
Burası İstanbul'un geleceğini.
Biz İstanbul'un geleceğini aydınlığa taşımak istiyoruz. Siz bu vereceğiniz bu tekliflerinize eğer biz burada evet dersek bu şehrin geleceğini ancak 25 yılda CHP'den aldık, düzelttik. Bir daha düzeltmek için bir daha 25 yıl gerekecek.
Bizim borçlarımız var. Borçlu bir belediyemiz var. Bilançoda yazıyor bunlar. Borcumuzu ödeyeceğiz. Yapmak zorunda olduğumuz işleri yapacağız.
Biz bu şehirle ilgili karar alırken önce vicdanımıza, ahlakımıza ve bu milletin taleplerine ve bu milletin doğrularına ve bu milletin ihtiyaçlarına, Allah aşkına İstanbul'daki bütün projeleri durdurmuşsunuz. Neyin yatırımını yapacaksınız?
%80 bütün projeler durmuş. Bir tane yatırımınız kalmamış. Başlattığınız metroların hepsini dış borç istemişsiniz. Hepsinde yetki vermişsiniz. Hangi proje için bizden destek istiyorsunuz? Hangi proje için destek istediğinizde vermedik?
Gönlüm isterdi ki bugünkü kararlar siyasi bir karar olmasın. Bunun adı siyasi bir karardır. Üzülerek söylüyorum, siyasi bir karardır.
Yahu siz daha bir yere gelmeden işin başında tıkandık dediniz. İşin başında pes ettik dediniz. E pes ettiyseniz bırakın gidin kardeşim. İstanbul'un geleceğini karartmayın. Bırakın gidin.
Yani biz zaten borç istiyorduk. Borç verirse biz yapacaktık. Yani kaynak istiyorduk.
Öyle mahalle baskısı kurarak ey İstanbullular şunu yapacaktık. Evet, eğer yönetim beceriniz varsa, kaynak üretme beceriniz varsa, yönetmek istiyorsanız yönetirsiniz, bir yere kadar gelirsiniz. Ya burada tıkandık dersiniz. Haydi hep beraber aşalım dersiniz, aşarız.
Ya benimle ilgili 10 madde sıraladın Tevfik Bey. Bak dönüp cevap bile vermedim. Yapma gözünü seveyim. Bak yapma.
Yahu borçlanma göğüs gere gere savunulacak bir şey değil.
Siz bu kadar parayla burası yönetilebilir. Size şu kadar para veriyoruz. Başarısız olun ve bir bakın gördünüz yapamadılar ama böyle değil. Halk her şeyi görüyor ve her şeyin farkında.
Burada kahramanlık yaparken aslında az önce konuşan arkadaş İstanbullulara değil, Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir iki büfe ilave etmek için güzel bir konuşma yaptı.